Çin'in İç Moğolistan bölgesinde yer alan çölün kenarındaki saksaul ağaçlarından oluşan orman sadece çölün ilerleyişini durdurmakla kalmıyor, aynı zamanda bölgede yaşayanların gelirlerini artırmasına da yardımcı oluyor.
阿 拉善左旗呢提出了百万亩梭 梭肉苁蓉产 业 基地建设，是 2010 年提出的。
İç Moğolistan'da bulunan Alxa Sol Sancağı'nda bir orman istasyonunun başkanı LİU HONGYİ. 2010 yılında Alxa Sol Sancağı'ndaki yönetim yaklaşık 66.667 hektarlık alanı saksaul ve çöl sümbülüğünden oluşan bir endüstriyel alan oluşturmaya karar verdi.
当时 呢是主要就是 针对一个是生态建设的需要，第二个是针对农牧 民退牧 还林还 草之后的 再就业的问题，提 高农牧民 收入。
Bunun bir amacı ekolojiyi iyileştirmek, diğeri ise çiftçilerin ve bu alanda sığırlarını otlatmayı bırakan sonra çobanların istihdamını kolaylaştırmak ve gelirlerini artırmaktı.
12年 我们把这些梭梭技术成功 之后呢，农牧民自发的 就开始 种梭梭。
İç Moğolistan'da bulunan Alxa Sol Sancağı'nda bir orman istasyonunun başkanı LİU HONGYİ.
15年、16年 啥不当，当时就推广种这个梭梭，就 成林了吧。
Saksaulları 2012'de bu alana dikmeyi başardık ve o zamandan bu yana çiftçiler ve çobanlar kendiliğinden bu bitkileri yetiştirmeye başladılar.
我就开始种这成林，我是将近 8000 多亩，承受量 就 能收个 七八万到1万。
Yerel çoban Xu QİANGYE. 2015 ve 2016'dan bu yana buradaki bütün kumlu alan artık tamamen bitki örtüsüyle kaplı durumda.
我这 好多人啊，都在外面，一 看梭梭 种这个各 方面好了，人都回来，都搁这盖房子。
Saksaul ormanı haline geldi. Ben de çöl sümbülü yetiştiriyorum. Bunlardan 533 hektardan fazla alanı ektim.
年 前种个钱1500、2000 亩从我们这个十几户人家全部都出现。
İlkbahar ve sonbahar hasatlarından elde ettiğim gelir yaklaşık 80 bin yuan'a ulaşabilir. Geçmişte pek çok insan iş aramak için başka yerlere taşınsa da her şey düzelince geri dönüp yeniden buraya yerleşmeye başladı. Her aile en az 66,7 hektar çöl sümbülü dikecekti. Şimdi hepimiz daha iyi bir hayat yaşıyoruz. Saksaul Ormanı 10 binden fazla yerel çiftçi ve çobana fayda sağladı ve ortalama gelirleri 10 bin ila 20 bin yuan artış gösterdi. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Çin'in Hohhot şehrinden bildiriyor.
阿拉 善左旗呢提出了百万亩梭梭肉苁蓉产业基地建设，是2010年提出的。当时呢是主要就是针对一个是。